Dostlar, M K A'dan selamlar. Yeni yeniden karşınızdayım. Bugün sizlere İstanbul Ümraniye'deki mağazamızın showroom'undan dünyanın en iyi tüfek üreticilerinden bir tanesi olan Beretta'nın A dört yüz Upland Kick Off modelini tanıtacağız. E, gerçekten efsanevi bir tüfek. Az önce satışını gerçekleştirdik. Bir müşterimize teslimatı yaptık. E, baktım videosunu çekmemişiz. Hemen YouTube'a video atmak istedim tüfekle alakalı. Şimdi e, öncelikle tüfeğimiz ciddi manada Beretta'nın performansı tercih edilen bir modeli. Seçilmiş ceviz kullanılmış tüfekte. Çok kaliteli bir e, cevizi var. Yine tüfekte görmüş olduğunuz iki ceviz parçayı birbirine bağlayan kick off, yani dipçik amortisör sistemi mevcut. Kasa rengi gerçekten harika. Üzerinde Beretta'nın e, logosu, A dört yüz Upland model yazısı, kuş gravür işlemeleri. Yine el kundağında keza öyle. Tüfek karton kutuyla geliyor. Tüfek karton kutuyla geliyor arkadaşlar. Şöyle tüfeği de elime bir alayım. Yine böyle detaylarını çekelim. Bu tüfek karton kutuyla geliyor. Gazlı sistem, e, döner başlıklı bir sisteme sahip efsane avcı yeteneği, avcılık yeteneği yüksek bir tüfek. Tüfeğimizi toplayalım. Ondan sonra detaylarından bahsedelim. Bak şu açılırken şu ses var ya Muhammed, bak. Şurada bile kalite hissiyatı mükemmel. Yani yerli firmalarımız gerçekten çok başarılı ama hala e, bu kaliteleri yakalamış değiller. E, zaman içerisinde onlar da bu ince hassasiyetli işçilikleri yakalayacaklar. El kundağının e, şuradaki fazla pistondan çıkan fazla gazı dışarı püskürmesi için şurada boşluk bırakılmış. El kundağının içi gerçekten güzel bir ahşap kullanılmış. Bu tüfeğin teknik verilerini, detaylarını birazdan bahsedeceğim. Şu anda üzerine yani namluyu takmadan anlatalım. Bak bu tüfek gazlı sistem. Namludaki gaz basıncının belli bir kısmını alarak, şu sistem başka bir firmada yok zaten. Değişik bir piston sistemi uygulanmış. Buradaki şu pistonu hareket haline getirerek tüfeğin çalışmasını sağlayan e, gaz sistem dediğimiz olay bu. Burada temizlik yapılması gerekiyor tabii av sonraları. Kolay bir şekilde montajını yaptık. El kundağımıza takalım. Hemen tüfeğin teknik verilerinden bahsedelim.
Elimdeki tüfek Beretta A dört yüz Upland Kick Off modeli. Bu tüfeğimiz yetmiş bir namlu üzerinde şu anda. yetmiş bir namluya sahip. Bunun artı altmış altı namlu seçeneği de var. Tüfeğimiz üç artı bir. üç artı bir şarjör kapasitesine sahip. on iki kalibre fişekle çalışmakta. Gazlı sistem döner başlıklı mekanizmaya sahip. Normalde döner başlıklı sistem mekanizmayı gazlı tüfeklerde göremezsiniz. E, kinetik tüfeklerde görürsünüz. Ama burada gazlı sistemde döner başlıklı sistem kullanılmış. E, dediğim gibi yetmiş bir üç artı bir e, alüminyum e, kasaya sahip. Tüfeğimizin e, görmüş olduğun gibi kasasının üzerinde her tarafında A dört yüz Upland on iki G A diye yazıyor. Gravürleri var. Bunun yanı sıra mekanizma kabiliyeti çok yüksek. Yani geri e, tepmeyi dipçikte azaltmak için şurada görmüş olduğunuz sistem kullanılmış. Şu anda gözükecek mi bilmiyorum. Ben tüfeği bak şu oyun hareket ediyor. Şurayı zoomlarsan şuradaki sistem içerisinde geri tepmeyi absorbe ederek kullanıcısına daha rahat bir atış yapmayı sağlıyor. Yine bir özellik söyleyeyim. Şimdi emniyet tüfeği doldurduk. Emniyete aldık. Tek parmakla atış esnasında hem tetiğe hem emniyete ulaşabiliyorsunuz. Emniyetten düşürdüm, tetiği ateşledim. Bu da güzel bir özellik. Üçgen emniyet kullanılmış. Atım yatağı kaşık mesafesi gayet güzel, rahat bir şekilde fişek dolumu yapabiliyorsunuz. Tasarım olarak gerçekten güzel. Ketoff. Şuradaki ketoff mantığı e, avcılar bilir. Buradaki ketoff özelliği de mevcut. Bu ketoff'la e, av esnasında e, boru şarjördeki fişekleri kilitleyip e, haricen e, cebinizden veya fişekliğinizden bir fişek alıp atım yatağına fişek sürebiliyorsunuz. Tüfeğimizin ağırlığını hemen ölçelim. Ağaç yoğunluğuna göre değişebiliyor. Bir tane A dört kağıt alalım. Şöyle koyalım tüfeğimize. Nasıl ya? Kağıt bile beş gram geliyor Enes'ciğim. Hemen daramızı alalım. Şu an tüfeğimizin ağırlığı üç kilo yüz seksen altı gram. E, verilerde bu tüfek üç kilo yüz gram ama tabi ağaç yoğunluğuna göre değişebiliyor. üç kilo yüz seksen altı gram bir ağırlığı var tüfeğimizin. Tüfeğimizin kasasının üzerinde çok güzel e, dürbün ayağa bağlayabileceğiniz kanallar bırakılmış. Gerçekten e, sağlam e, yapı, yapısıyla kanallar dikkat çekiyor.
Ee, söylemeyi unuttum, başka bir şey var mı? Kaliteli bir dipçik pedi kullanılmış. Ya kalite hakikaten tesadüf değil. Adamlar uğraşmış, yapmış bu sistemi, tüfeği. Gerçekten çalışabilen, fiyat performans diyebileceğim ithal bir tüfek. Kasa rengi zaten e, metalik renk kullanılmış ama parlamada yapmıyor. Yani üstü daha bronz. Aldığınız zaman kasanın rengi sanki siyahmış gibi, yani böyle parlamayacak bir renkmiş gibi, e, hiçbir şekilde gözünüzü almıyor. Ama yine bu taraftan baktığınız zaman da çok şık bir görüntüsüyle birlikte e, sizi e, selamlıyor, öyle söyleyeyim. Üzerindeki işlemeleri, Beretta'nın A dört yüz Upland yazısı, Beretta'nın logosu falan gerçekten harika olmuş. Yine aynı şekilde parlak kromdan bir tetik yapılmış. Tetik aksam yapılmış. Bu görmüş olduğunuz alttaki bütün tüfeklerde hemen hemen aynı. E, sertleştirilmiş polimer malzemeden, plastik malzemeden yapıyorlar. Tüfeğimiz beş adet mobi şokla birlikte geliyor. Burada güzel bir avadanlık çantası var. Bu avadanlık çantasında birden beşe e, mobi şoklar, yine tüfeğin hareketli parçalarını yağlayabileceğiniz bir yağ. Şu torbanın içinde askayış aparatları. Bu askayış aparatlarını direkt buraya takabiliyorsunuz. Burada dipçik pulları vesaire, şok sökme anahtarı mevcut. Dostlar, e, şimdi Beretta ile alakalı birçok modelimiz var. Bunları incelemek için m k av nokta com web sitesini veya M K Av Instagram sayfasını takip edin. Web sitesinden direkt bizlerle iletişim kurabiliyorsunuz, mesajlaşabiliyorsunuz WhatsApp üzerinden. Birkaç arkadaş hala, hala hazır e, bilgisayarda sizlerle iletişim kurmak için hala hazır vaziyette bekliyor. Anında cevap verebiliyoruz. E, İstanbul'da Ümraniye mağazamız. Türkiye'nin her yerine de, Türkiye'nin her yerine özellikle söylüyorum. Anında aynı gün stoklar olan ürünler kargo yapılabiliyor. Gayet güvenli bir şekilde de ürünlerimizi kargoluyoruz. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bizi takip edin.